Bugün teyzeme iyi ki doğdun yapacağız. Ben de pastasını ben yapacağım.
Emir pasta yapacak.
Şimdi yumurtamızı koyuyoruz.
Çocuklar, siz de merak ediyor musunuz? Acaba Emir teyzesi nasıl pasta yapacak?
Şimdi bunu da.
Ay!
Nasıl döktün?
Oğlum az kalsın süt dökülüyordu.
Sırada yağ var.
Evet. Sırada yağlar var.
Bir tane daha yağ. Küçük, küçük, küçük tabak koyan değil mi? Çıkmıyor. Ha, çıkmadı.
Çok komik, tuz çıkmadı.
Ha, çıkmadı anne. Çok güzel. Bir baksana.
Çünkü Emir çok güzel pasta yapıyor çocuklar.
Bir de kıyıyor.
Tadı nasıl acaba?
Çok güzel olmuş. Hadi şimdi fırına.
Bütün çilekleri koyacak pastanın üstüne, sonra muzları da koyacak.
Bunu iyi ben yapabilirim bence. Yapamazsam yapamam.
Evet.
Yapabilirsem yapabilirim.
Ama bence yapabilirsin. Sen çok güzel süsleyebilirsin.
Ama artık hadi. Hadi artık süsleyelim.
Hemen süsleyelim.
Kar tabaklar yapacağım. Turuncu.
Turuncu şekerler koyuyor.
Kırmızı. Mor. Çok güzel.
Gerçek boncuk değil mi onlar?
Gerçek boncuk.
Ama gerçek boncuk pastanın üstüne koyulmaz ki.
Ay bunlar ne? Bunlar abur cubur boncukları. Hatta çok güzel oldu. Ben bunu teyzem için hazırladım.
Teyzesi çok sevinecek.
Güzel oldu değil mi?
Evet, çok güzel oldu. Bir de yakından bakalım nasıl bir pastaymış.
Geri kalanını da annem yaptı, geri kalanını da ben yaptım.
Evet, birazını annesi yaptı, birazını Emir yaptı.
Evet. İzlediğiniz için çok çok iyi ki doğdum. Görüşürüz.